Bu tarz haberleri görmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Spor Toto Süper Lig'in 13. haftasında Galatasaray ile Fenerbahçe karşı karşıya geldi. NYF Stadyumunda oynanan ve hakem Halil Umut Meler'in yönettiği zorlu mücadele Sarı Lacivertlilerin 2-1 üstünlüğü ile sonuçlandı. Fenerbahçe'ye galibiyeti getiren goller 31. dakikada Mesut Özil ve 94. dakikada Crespo'dan geldi. Bu sonuçla Fenerbahçe puanını 23'e çıkardı, Galatasaray ise 21 puanda kaldı. Sarı Kırmızılıların golü 16. dakikada Kerem Aktürkoğlu'ndan geldi. Fenerbahçe'ye galibiyeti getiren goller ise 31. dakika Mesut Özil ve 94. dakikada Crespo'dan geldi. Karşılaşmanın son 15 dakikasında Galatasaray'ın baskısı arttı. Altay'ın yokluğunda forma şansı bulan Berke Özer, önce çikildau daha sonra ise cagnenin pozisyonunda kalesini gole kapattı. Fenerbahçe'de karşılaşmanın 34. dakikasında sarı kart gören Mert Hakan Yandaş cezalı duruma düştü. Mert Hakan ligin 14. haftasında oynanacak olan Göztepe maçında forma giyemeyecek. İlk yarıda Van Aanholt'a yaptığı faul nedeniyle ilk sarı kartını gören Tisserand, 83. dakikada Kerem Aktürkoğlu'na yaptığı müdahale sonrası oyundan atıldı. Cagnenin 84. dakikada bulduğu gol iptal edildi. VAR'a giden Halil Umut Meler, cagnenin Berisha'ya faul yaptığı gerekçesiyle iptal edildi. Maçın son düdüğüyle birlikte saha karıştı. Futbolcular yine birbirlerine girdi. Bazı taraftarlar sahaya girmeye çalıştı ve sahaya çok sayıda yabancı madde atıldı. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.